Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok basit bir yemek yapacağız. Son derece kolay ve çok da lezzetli bir yemek yapacağız. Çiftlik kebabı yapacağız. Çiftlik kebabının malzemelerini size şimdi tek tek sıralayacağım ve e, kebabımızın yapılışına başlayacağız.
Peki malzemelere şöyle bir geçelim mi Refika Hanım?
Geçelim, çok basit. Şöyle söyleyeyim, yarım kilo kuşbaşım var. Biraz elimle de küçülttüm. Göz kararı, bakın bunu gözünüz kararınca yapacaksınız. Burada biraz kırmızı biberim, yeşil biberim var. Ee, daha önce soydum ve kalın halkalar halinde doğradığım domatesim var. Bunu özellikle doğradım ben jülyen şeklinde iki tane soğanı. Bunu nasıl terbiye edeceğimi göstermek istiyorum. Biraz tuz alıyorum. Sonrasında şöyle hafif bir ovuşturuyorum tuzla. Bakın görüyorsunuz, yarım ay şeklinde değil, jülyen şeklinde. Ve sonra buna biraz nane ekleyeceğiz. Bu özellikle nane olmalı. Ve şöyle hafif ovuşturarak, şunları da ayırarak böyle güzel bir soğan salatası da elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi mis gibi koktu nane. Soğanla birleşince çok güzel oluyor arkadaşlar. Ve özellikle bu kebapta çok inanılmaz lezzet ve tat katıyor. Evet, bu şekilde soğanımızı da hazırladık. Şimdi ben size tam neler yapıyoruz sırasına göre gösterelim. Burada tavama şu kadar yağ koydum. Çok fazla yağ olmasına gerek yok. Ve şimdi pişirme işlemlerine başlıyorum. Önce biberlerimle altını açalım ve kızarsın. Biberlerimizi kızartacağız. Biberleri de gelişi güzel doğradım. Özellikle siz de bu şekilde yapın diye. Bunu çünkü çok özenmenize gerek yok. Bu sadece çok basit, çok lezzetli, çok da böyle keyif alacağınız bir yemek. Şimdi sıralamayı söylemeyi unuttuğum bir şey var. Biz bu kebabı neyle yiyeceğiz? Evet, göstereyim ben size. Şu şekilde ekmek aldım. Bu ekmeğin şu yanlamasına arkadaşlar şöyle keseceğim. Bayat ekmekleri kullanabilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde açtım. Şöyle ayıracağım. Ve bütün malzemeleri bu güzel ekmeğin içine yerleştireceğim. Ben de biraz daha fazla ekmek var. Dolayısıyla yarım ekmeği de şöyle doğruyorum yandan. Kebap için kullanmaya hazır. Aynen bu şekilde ekmeğimizi hazır ediyorum ve bu tarafa alıyorum. Şimdi sırasıyla önce biberler. Bakın çıtır çıtır mis gibi şöyle. Yalnız biberleri çok fazla kızartmayacağız. Biraz etli kalmasını sağlayacağız.
Refika Hanım, et olarak hangi tür et kullanıyorsunuz?
Aslında benim en çok kullandığım kuzu. Kuzu eti. Herkese kuzu etini tavsiye ederim. Evet, şimdi bakın biberlerimiz oldu ve ben artık biberlerimi şu şekilde alıyorum. Biraz iri iri gördüğünüz gibi. Bunlar durdukça soğuyana kadar da biliyorsunuz pişmesi devam ediyor kızgın yağda olduğu için. Şimdi ne yapıyoruz? Aynı yağa etimizi salacağız. Ve etimizi mis gibi kavura kavura pişireceğiz. Suyunu çektireceğiz.
Refika Hanım, daha önce çiftlik kebabını hiç duymamıştım. Siz bunun tarifini nereden biliyorsunuz?
Evet, bu çok fazla ben de tariflerde görmüyorum ama biz Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği'nde büyüdük, oralarda büyüdük. Biz küçükken orada çiftliğe kebap yemeye ve kokoreç yemeye giderdik. Bu çiftlik kebabını ilk orada yediğimde inanılmaz lezzetli ve keyifli gelmişti. Çiftlik kebabın hikayesi de çiftlikte çalışanlarına çiftlik sahibi lezzetli güzel yemek yapmak için işte böyle gördüğünüz gibi etle, sebzelerle ve ekmeğin arasına doldurarak yaptığı güzel bir kebap. Ee, bunun, bundan dolayı da adına çiftlik kebabı diye koymuşlar. Sonrasında da ticari anlamda da kullanılmaya başlamış. Dışarılarda da satmaya başlamışlar bunu.
Refika Hanım bizlere yapımı son derece basit bir kebaptan bahsetti. Çiftlikte yapılan bu kebap gerçekten harika kokuyor.
Evet, lezzeti de tadı da bir o kadar güzel. Bunu mutlaka denesinler. Evet, şimdi etimiz burada pişerken biz domatesleri pişirelim. Gördüğünüz gibi tavamı koydum. Altını en hızlıya açtım ve domateslerimi suyuyla beraber bıraktım. Şimdi domateslerimizi de tuzladım. Biliyorsunuz kırmızı toz biber ekledik ve şimdi bunları da aynı şekilde etin pişmesine yakın zamana kadar onu da pişireceğiz. Evet arkadaşlar, etimiz pişti, aldık. Biraz sonra domatesle beraber eti de sırasına göre ekmeğe yerleştirmeye başlayacağım. Mis gibi etimiz de kızardı, pişti. Artık yapım aşamasına geçiyoruz. Şimdi domatesleri hafif bununla bastıracağım ki domatesin kendi suyunu ocakla çektirelim. Domatesi daha lezzetli hale getirelim. Şöyle hafif bastırıyorum. Kış domatesi sert. Bunu yazın pişirdiğiniz zaman yapmanıza gerek yok.
Evet, şimdi domatesimizin ne şekilde piştiğini göstereceğim. Bakıyorsunuz göz göz kabardı. Artık domatesin çok iyi olmayan suyu yok oldu, özü çıkmaya başladı. Bu şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Şimdi önce şöyle altına bir kat şöyle soğanı, gelişi güzel bakın. Gelişi güzel. Burada zaten soğan beklediği için de yumuşadı. Çok da güzel bir hale döndü. Şöyle gelişi güzel soğandan koydum. Hemen akabinde biberlerinden koyuyorum. Biberini bol da koyabilirsiniz. Bu sizin kendi zevkinize kalmış. Ve eti de bu şekilde görüyorsunuz. Ellerinizle kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bunu kaşıkla yapmanız biraz zor. Evet, bu şekilde bunu koyduk. Şimdi bunun üzerine domatesimizi ekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi çok basit, çok kolay bir yemek yaptık. Çiftlik kebabı. Bunu böyle ekmeği bölerek, ekmeği ısırarak çok güzel yiyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Ee, takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğenilerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.